Herkese yepyeni bir Tomb Raider bölümünde selamlar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Çünkü buraları tam araştırmadım. Amacım bu değildi de canım. Canım gitmeden o timsah öldürmekti aslında. Öldürülebilir. Buraya geri döneceğiz. Kayda dön dedim. Buradaymış kayıt. O ne abi? Ha, yaprakmış lan. Duvarın içine girmiş ama. Neyse, tek yol burasıymış zaten. Buraları da tam incelememiştik hatırlarsanız. Son biraz karmaşık. Son bir timsah geldi. Amacı orada lan. Şey gelirse hemen silah çekmek istiyorum. Onun için konum belirliyorum kendim. Ben yanlış. İlla dokunacaksın. Bilmiyorum hasar veriyor mu da. Allah çünkü biraz bozuk bura. Ses duydun mu? Yok. O zaman tek yol arkadaşlar burası. Yine kaydedelim tabii ki her zaman. Ha. Neden kaydettim? Ha, geleceğini biliyordum da o kolu oradan etkileşime girebilmek kaçıncı seviye? Bir tane daha vardır belki. <laughs> Bir daha kaydedeyim ben. Arkadaşlar ben bu kola niye buradan etkileşime girebiliyordum? Bir baksanıza şimdi giremiyorum. Doğal olarak. Nereye açacak? Ta o kapağı falan mı açacak? Aynen. İki tane varmış. Ona lan öyle. Bak. Fark etmez, buraya gelene kadar. Muhsin. Burada bir şey yokmuş arkadaşlar. Ben kapağı açayım direkt çıkayım. E basıyorum. Kameramı buraya çeviriyorum. Ne diyeceğim? Normal panter değil abi arkadaşlar. Böyle bir şey yoktu. Hatırlayın. Hiç böyle bir panter yoktu. <clears throat> Ortada bir kedim var. Ortada ne vardı? Ortada bir şey yok. Adam ses geliyordu onlar. <clears throat> Şöyle daracık karmaşık yerler vermeyin bana ya. Hayır, oyun first person olsa neyse hadi. Hadi bir nebze düşeceğim. <clears throat> First person olsa dediğim gibi hadi neyse etrafını kolayca anlayabilirsin. Ama duvarın dışına giriyorum abi ben mimar mıyım? Dış cepheden görüyorum iç cepheyi. Bayanlar önden <laughs> demişler. Alacağınız mı? Hayır. Bir tane kol var yani. Öncelikle ben burayı bir gezeyim. İki kol bir kapı, iki kol bir kapı orada da. Üçüne de sırayla mı gireceğiz? En sonunda da buraya açacağız herhalde. Ya da her birinde farklı bir şeyler olacak. O zaman birinciden başlayalım. Bu açmayacak tahmin ettim. Sürelidir hatta. Bu açıldı. Birinci kapanacak mı? Kapandı. Kapandı. Süreli ama. Geldi başımın belası. <clears throat> Küfür yok. <clears throat> Çok yoğun istekte bulunursa bir kişi bile istese yeter. Neyse çaktırmayın. Yayında oynayıp bir güzel girebilir anasını avradına. Hop. Hop. Ha bak Blackjack oynuyorsun. Ama meş şansa bağlı. Hadi yavrum bir tane daha yolla. Yalnız dev gibi yere açıldık arkadaşlar. Değil de bir şey diyeceğim. Bu kapıların hepsi galiba aynı yere açılıyor. Versene kanka. Kanka sen nereden çıktın? Ölmedi mi o az önce? İki tane mi vardı yoksa? Burada bir şey var mı? Yok. Sen ittirebiliyoruz mu? İttiremiyoruz. Buradan kayıyoruz tabii ki. Dimdik.
Ee, ne var? Bir oda daha var. Ne diyeceğim, o kapıların hepsi buraya açılıyor. Harbiden. Merhaba. Hop, şöyle bakalım. Tamam. Yoksa kaçalım. İkinci kapı en azından buraya açılıyor, onu biliyorum. Üçüncü kapı çünkü biraz daha yan tarafta galiba. Ben boş yere de girmiş olabilirim yani. Tuğlalar niye var şimdi? Piramitler böyle yapılmış arkadaşlar. Bu uzaylılar. Piramidin içine girelim. Etrafını inceleyelim. Ne geliyor? Göş. Sen biraz büyükmüşsün. Valla peşinden koşarım kanka. Bir tane için bana şunları veriyor. Beş taneyi direkt ağzıma yolluyor gerizekalı. Lan aşağı. Abla ben zıpla bastım. Sen dört defa koştun, ondan sonra zıpla bastın. Maşallah. Daha ne diyeyim ki? Şurada bir kaydedelim artık. Ne yapalım biliyor musunuz? Buraya kaydedelim. Ve üçüncü kapıyı merak ediyorum çünkü arkadaşlar. O da belki buraya açılıyordur. İkinci kapı arada bir yerdedir. Görmemiş olabilirim. E piramidin tepesine çık. Az önce kaydettim. Nasıl çıkıyor? Nasıl korktum hemen silah çektim ama gördünüz mü? Burada kon var yok galiba. Daha da yukarı çık. Burada kapı var. Karşı at. Burası o kırmızılık var. Ben ne yapacağım burada şimdi? Karşı atlayabilir miyiz? Deneyelim. <laughs> Hoppa. Atladı arkadaşlar. Kapılar aşağıda mı? Yakından geliyor. Vallahi bilmiyorum nerede arkadaşlar. Ben Uzi ile gezmek istiyorum. Topik. Yani Tomb Raider şeyini hala görmedim. Tomb Raider diyorum. Lara Croft heykelini. Lara Croft çiz. Ona bak diye başarım var arkadaşlar. beş saniye boyunca ona bakmam gerekiyor. Gel hadi gel. Birden fazla. Var mı daha? Kamera o kadar gitti ki kızın sesi duyulmadı. Fark ettiniz mi? Bunlar kayıyor mu? Harikasın. <laughs> Ee, tamam geri döndük en azından. Kayamış. Yok. Panter nerede acaba? Mermi bitti arkadaşlar. Hop dur dur dur. Karşıya atlayalım. Var aşağısı var. Aşağıda olabiliyormuş ki. Olamaz falan diyordum da. Başka bir yere falan gidiyor. Sadece kapı açılıyormuş bir anda beş tane. Keşke şöyle bilsem var ya. Şimdi tahminimce şuraya atlanıyor. Burada bir kaydedelim mi? Burada karakter çorapları varmış lan. <clears throat> Bunlar tasarım mı? Kullan diye mi? Galiba kullan diye. Yok çünkü. Parkur skills ve bam. Ve bam. Değil mi? İnşallah tepe. Ne yapacağım ulan ben burada? Lan ne güzelmiş lan. Ha, bunun tepesine mi çıkacağız? Ah, kazık da var. Çok güzel. Hala oradan. Aa tepede lan. Gördüm.
Şurada bakayım. E E yani zaten şaşarım zaten. Ya beni böyle on saat uğraştıracak. Bura kayıyor mu? Kaymıyor. Kırmızı alacak. Lan aşağı. <clears throat> Pardon. Kedi tapınağı bu oyun sonunda. Bitti. Allah bitti. Vallahi bitti arkadaşlar. Üçüncü kapı ne? Gizli loot değil mi ben? Değil mi? Burada bir kapı var. Burası üçüncü kapıymış burada. O zaman ikinci kapıda bir şey. Bu tepesi kuru kafalı farklı mı? Bu da piramide gidiyor. E, ceza odası mı? Gece daha. <laughs> Merak ettim, dur biraz daha. Daha.
Kapı ne olacak arkadaş? Allah ya da oraya gir. Gireyim. Gireyim mi girmeyeyim? Girmeyeyim, girmeyeyim yani. Evet. Sonunda bitirdik arkadaşlar Tomb Raider serisini. Ben size şöyle diyeyim. Bir aydır modlu Slime Rancher duruyor orada yaklaşık. Biliyor musunuz? Bir aydır. Yoktu aslında. Öbür tarafta mıydı? Dolu yeri yok muydu ya? Boş muydu orası hep? Ben az önce nereden tuttum? Geri dönüşlü yok. Kazıklar falan ne alaka? Tırnak mı yapıyor? Diyor. Evet arkadaşlar. Upuzun bir serinin ardından ki bulamadığım bir sürü şey var. Magnum falan da bulamadık. Magnum kaçırdım ben gerçekten. Gözümün önünden kaçmamış. Neyse arkadaşlar. Yepyeni serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.